Evet değerli dostlar, herkese hayırlı sabahlar. Vallahi yavrularımızı uçurduk dostlar. Hepsi adetlenmeye başladılar. Allah izin verirse bir iki hafta içerisinde çok güzel yavrular seyrederiz dostlar. Kanala abone olun, yorum yapalım, like atalım arkadaşlar. Kanalı destekleyelim. Herkese tekrardan hayırlı sabahlar. Biliyorsunuz yirmi bir otuz her perşembe akşamı canlı yayınımız var arkadaşlar. Canlı yayınımızda biliyorsunuz arkadaşlar, bu haftada beş takıma yakın yavru çıkaracağım arkadaşlar. Çok güzel yavrular çıkaracağım. Şimdiden söyleyeyim. Böyle uzaktan yavruları çekelim dedim. Bugün kuşları çekelim, hasbihal edelim arkadaşlar. Çekebildiği zaman Allah izin verirse bu kuşlarımızı seyrederiz. sekiz on tane de çok güzel gerçekten arkadaşlar. Eke uçuruyorum. Arada arada videolarını atıyorum ama e, kuşlar da satılıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Uçurduğumuz kuşlar. Uçuma devam diyoruz. Vallahi bunlar kupaya uçurduğumuzun kardeşleri var burada hep arkadaşlar. iki üç az yavru aldık onlardan değerli dostlar. Anne babalardan hep onları çıkarttık. Çok güzel yavrular uçuruyoruz bakalım nasip olursa. Yavru kuş atıyoruz arkadaşlar. Yavru kuş atmak zorundayız. Neden biliyor musunuz? Yavru kuş atmadığımız zaman bakın kuşlar çok ileride takladalar hep. Yavru kuş atmadığımız zaman arkadaşlar puan cetvelinde bir şey yapamıyoruz. Bizim kuşlar ekeliğine on bir on iki sefer, on beş sefer arası çok kaliteli dönüyorlar. üç yaşına beş yaşına kadar ekeliklerinden bahsediyorum ama yavruluk dönemleri elli altmış sefer arası, kırk sefer arası çok güzel seferler yapıyorlar. En son kupaya attığım kuşun çizelgesini biliyorsunuz. Çok çalışan kuşlar. Kuşlar şimdi çok ilerideler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok uzaklar. Hatta iyice yakınlaştırayım. Hep takladalar arkadaşlar. Bayağı uzaktalar. Evet değerli dostlar. Kuşları da çekeyim.
Dumanlıyı kafa kardeş.
İyi değil mi? İyi dönüyor. Yakında başlar hepsi Tayfun ya. Bir haftaya.
Çok güzel.
Olsun, tüy, kış tüyü bir şey olmaz ondan.
Bu birisi ipler.
Çakmaklıdır o ya. Çakmaklı başını alıyor gidiyor değil mi? Çok güzel gidiyor. Şuradan çekeyim bir görebilirsem eğer arkadaşlar. Çok güzel gezen bir çakma. Çok ileride Tayfun ha. Dumanlı da tekebilmiş. Vallahi çok adetli maşallah var ya. Harika adetli yani arkadaşlar. Aferin sana be dumanlı.
Gel oğlum burada bak.
Geliyor mu?
Yok, gidiyor.
Geçsin geçsin, hiçbir şey olmaz. Nefesini aslında o tarafa çok gitmese keşke.
Tam ormanın içindeler.
Orman işi o kötü bizim için.
O diğeri nerede?
Dumanlı mı? Dumanlı şey, Saray Venikli Dumanlı'nın yanına geldi şimdi. Çok güzel çalışıyor yalnız Dumanlı Tayfun ya maşallah. Kafayı kaldırdım on iki on üç tane vuruyor vallahi Dumanlı.
Haydi bakayım, kaldır kafayı. Kaldırdı. bir, iki, üç, dört. Aferin. beş, altı, yedi, sekiz. Aferin sana be kuş. Dumanlı geldi bak. İyi çalışıyor. Başlıyor vallahi Tayfun. bir, iki, vur. Hadi eşek. Vallahi çok güzel olacak arkadaşlar ha.
Evet.
Kuyruk var eksik değil mi dumanlı da?
altmış abi.
Atsın atsın, onlar tamamlar. Uçuyor şimdi, sıkıyor kendini. Öbürlerini atmaz. Yoksa kupaya atarız Tayfun ya. Çakmaklı nerede, geliyor mu?
Valla gelmeye çalışıyor Serdar abi.
Bir adetli ama ya. Uçsun biraz, bırak. Yıpratsın kendini. Aferin dumanlı. Tayfun dumanlının iki üç günü var. iki üç gün sonra tekte vallahi dumanlı. Harika. Vallahi arkadaşlar hem hasbihal edelim dedim hem video olsun. Aha çakmaklı geldi tepemizde. Aferin. bir, iki, üç, dört. İyi başlıyor Tayfun hadi. Yırttı kendini vallahi. Sana söyleyeyim. Bir iki gün daha bunlarla yüksekte uçarsa yırtar kendini. Böyle gezerse baksana iyi adetli ama. Ya çakmaklımız geldi arkadaşlar. Çok adetli maşallah ya. Bütün kuşlar bunlar adetliler maşallah arkadaşlar ya. Çok güzel dönüyorlar.
Ben haftalar ödemiyor.
Oraya geçsin. Bir de iki tane kuş koy Tayfun oraya.
Nereye?
Oraya yere.
Niye?
Koy çakmaklı için. Anladın tabii. Gelip gelmesi önemli değil artık. Bu yorgunlukta hedefine gelmesi önemli. İyi adetli baksana. Seni iyi terbiye edeceksin ki o iyi terbiyeli olacak. Atmaya bile başladı baksana hayvan. Aferin ya. Çok adetli arkadaşlar bu uçurduğumuz yavrular. İnşallah hepsi kupaya uçacak. Dumanlı da öyle adetli. Çakmaklı da öyle adetli. Maşallah. Yavaş yavaş kuş göstere göstere arkadaşlar. Eğitim terbiyesi önemli. Hep söylüyorum arkadaşlar. En çok dikkat ettiğim şey kuşta eğitim terbiyesi. Kuş yerine inmeyi bilecek arkadaşlar, takla vura vura. Çakmaklı yine geldi. Aferin. Bir hafta on günü var. Kanadını biraz daha yukarıda güçlendirirsek arkadaşlar o kendi kendine teke alacak zaten. Aferin. Başlıyor çünkü. Hadi gel, hadi gel, gel.
Arkadaşlar yirmi bir otuz Perşembe yavru çıkaracağım biliyorsunuz değerli dostlar. beş takım yavru çıkaracağım ona göre arkadaşlar. Geçen hafta söylemiştiniz, bir çifte çapar çıkaracağım. Değerli dostlar. Bir çifte iki üç yıl önce uçmuş kuşlar var damızlık olarak, onları çıkaracağım. Yani beş altı takım kuş çıkaracağım arkadaşlar, bilgilerinize. yirmi bir otuz Perşembe günü. Hem hasbihal hem sohbet hem kuş ihalemiz. Yani kuş ee, sergilememiz, aferin. Yavruların hepsi yerine geldi. Güzelce indi arkadaşlar. Sarayla birlikte boyundan tüyde bak. Şu üstteki tüyden bir çıksın, ertesi gün başlar zaten.
Diğer tüylü de bu parlar.
Ferdaha bak kuşlarda ya, maşallah ya. Daha uçama hırsını alamadılar Tayfun.
Yok, doymadılar.
Doymadılar daha. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Öbürlerinin canı çıktı. Dediğim gibi arkadaşlar, hep destek, tam destek kanala diyoruz. Destek veriyoruz arkadaşlar. Takip edelim, yorum yapalım, like atalım. Birbirimize destek olalım dostlar. Perşembe yirmi bir otuz unutmayalım arkadaşlar. YouTube kanalımızda canlı yayınımız var. Az bir şey kaldı. Şimdi içeriği de bitiriyoruz. Artık kuşları koyacağımız, sergileyeceğimiz yer de güzel olacak Allah nasip ederse. Hep beraber arkadaşlar bu işi daha profesyonel, daha iyi, daha sağlıklı yapacağız. İnanın çıkarttığım kuşlar hep kendi yavrularımız. Gördüğünüz, özellikle bu videoyu çektim. Yavruların başlama tarzını görün diye. Sadece bizim yavrular uçurun arkadaşlar. Bol bol kovalayın. Yavru adetliydi. O kuşlarla uçuyordu arkadaşlar. üç gündür dinlendiriyoruz. Kuyruklarını almıştım. Çünkü inanılmaz bir adet vardı. Hiçbir kuşun kuyruğunu almam. Vallahi bu dağıninin kuyruğunu aldım arkadaşlar. Bizim koyu dağınilerden, çok sefer yapanlardan. Kuyruğu geldikten sonra direkt Allah izin verirse kupada arkadaşlar. Hiç affı yok. Direkt kupaya uçacak. Adeti, taklası çok boldu. yirmi yirmi beş taklaya, otuz taklaya dayandırıyordu kendini. Kuyruğunu aldım, arayı açamıyordu çünkü. Geliyordu ha, çalışıyordu. sekiz tane, on tane, on iki tane yapıyordu ama değil. Kuyruğunu bu ara aldığımda arkadaşlar adetliyse ondan sonra zaten başlıyor yavaş yavaş. Kuyruğu tamamlandı mı yavruluk döneminde otuz beş kırk tane atlıyor bizim kuşlar. Ekelikte on üç on dört tane atlıyorlar arkadaşlar. Ama taklası, temposu mükemmel bu kuşların. Bakın. Kuyruk yok vallahi. altı yedi sekiz tane vuruyor. Çok hızlı, çok hızlı bir kuş bu de değerli dostlar. İnşallah kuyruğu aldık, rahatladı. sekiz, dokuz, on. Yukarıya tekrardan verdi kendini. Şimdi yukarıda biraz daha o kanat kaslarını güçlendirirsen bu kuşun mükemmel ötesinde bu kuş seyredeceğiz. Değerli dostlar.
Bunun videolarını özellikle atacağım arkadaşlar. Allah nasip ederse. Hakikaten bu kuşun videolarını özellikle atacağım. Aslında belki bunu nasip olursa arkadaşlar, garantili diyorum bu kuş için. Bu kuşu şeye çıkartabilirim arkadaşlar. Perşembe yirmi bir otuzda canlıya çıkartabilirim. Almak isteyen arkadaş olursa da ona yardımcı olurum. Garantili veriyorum arkadaşlar bakın bu kuşu. Yavruluğuna, ekeliğine garantili, adetli, sarımlı, gezimli, uçumlu bir kuş. Altı taş gibidir. Her şeyine kefilim bu kuşun arkadaşlar. Bu kuş da yirmi bir otuzda canlı yayında Allah izin verirse perşembe akşamı e, satılacak kuşlarımızın arasında olur arkadaşlar. Uçumu, gezimi, yüksek uçumlu kuşlardır bunlar. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Gezimlidir. Çok süratli uçar. Arkasında atmaca varmış gibi uçar. Temposu mükemmeldir bunların. Atımları çok güzeldir. Dabanlı oynarlar ve hiç yormazlar. Altıda çalışır arkadaşlar. Dişi mi erkek mi ne olduğunu daha bilmiyorum. Şimdi bizim kuşlar kolay kolay ötmüyor. Bizim kuşları besleyen arkadaşlar bilirler. Perşembe bu kuşumuz da Allah izin verirse canlı da olacak arkadaşlar. yirmi bir otuzda. Her perşembe yirmi bir otuz canlı. Ee, belki de pazartesi günlerde bir saatliğine arkadaşlar bir takım kuş Instagram'da çıkartabilirim. Ee, bilginiz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, YouTube'umuzda destekleyelim. Abone olduralım, abone olalım, yorum yapalım, like atalım. Kuşumuz çok yüksekti arkadaşlar. Yorum yapalım değerli dostlar. Zil sesini açalım. Desteklerinizi esirgemeyin. Short videolarımızı izleyin arkadaşlar. Herkes kendine dikkat etsin. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler değerli dostlar.